Merhaba, ben Neslihan Öz. Bugün sizinle şunu konuşacağız. Süreç odaklı mısınız, sonuç odaklı mı? Hani her şeyde söylüyorlar ya, ben sonuca bakarım arkadaşım, nereden gittiğin, ne yaptığın önemli değil. Hani öğretmen kağıdı önüne koyar ve problemin sonucuna bakar. Doğru mu değil mi? Peki gerçekten öyle mi? Hayatta yaşadığımız şey böyle mi olmalı? Süreç hiç önemli değil mi? Ya yaşıyoruz, sonu belli başı belli. Doğdun öleceksin. E o zaman süreç değerli değilse öleceğin bir hayatta nasıl yaşayacaksın? Buradan bakınca biraz anlamsız görünüyor değil mi? Bana da öyle geldi. Ama süreç birçok şeyde bize katkı sağlayan bir şey. Evet, sonucunu bilerek bazen yola çıkarız. Çünkü gideceğimiz yer belliyse gideriz. Yani ben sonucunu bilmeden süreci merak ettiğim için yola çıkıyorum demeyiz hiçbir zaman. Gara gittiğimiz zaman ya bana bilet ver, ilk hangisi çıkıyorsa onunla gitmek istiyorum deyip Afyon'a, Ankara'ya, oradan İzmir'e dönmeyiz. Nereye gitmek istiyorsak oranın biletini alır ve oraya doğru yola çıkarız. Tren yolculuğu yaptınız mı bilmiyorum. Şimdilerde hızlı trenler de var artık, bazı şeyleri görmek o kadar kolay değil. Eskinin trenlerinde ben yaptığım zamanlarda yavaş giderdi. Tık tık diye sesleri vardı ve birçok şeyi de her seferinde sana hatırlatırdı. Trendesin, trendesin, trendesin. Yolculuklarda sürecin tadına varmak, süreci fark etmek, pencereden dışarıya bakmak. Yan koltuktaysanız akan manzarayı izlemek ya da ön koltuktaysanız önünüzde uzayan yollara bakmak. Herkesin bununla ilgili mutlaka bir hikayesi vardır. Arabada, otobüste, trende, çeşitli yerlerde. Her yolculuğun bir hikayesi vardır. Mesela siz de bir yolculuktasınız, hayat yolculuğu. Bunun da bir hikayesi var. Ya sonunda öleceğim, hiçbir şeyin anlamı yok diyebiliriz. Ama öyle değildir aslında. Bir film seyredeceksin, sonunu biliyorsun ama seyredersin o filmi. Çünkü o anda yaşayacağın şeyler senin için değerlidir. Ve o değerleri yaşamak için o filmi izlersin. Aynı şey bizim hayatımız için de geçerlidir. Biz hayatımızda bir sürü şey yaşarız. Düşünün, Türkiye'de yaşıyoruz. Her gün bambaşka şeyler geliyor başımıza. Bir sürü. Yani her gün bir sürpriz halinde yaşayabilirsin ve her gün gördüğün şeyler bambaşka halde karşına çıkar. Süreç odaklı mısın, sonuç odaklı mısın? Hani bir zamanların çok ünlü dizisinde bir replik vardı. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Sonunu düşünmeden hareket etme de doğru mudur? Ona da bakmak lazım. Sizin için nasıl? Süreç odaklı mısınız, sonuç odaklı mı? İkisinden birden zevk almak, ikisinin birden farkında olmak nasıl olur? Sürecin de katkısını fark etmek, sonuca gitmeyi de belirlemek. Çünkü hedefimiz olmadan dedim ya, otobüse bindiniz, devam ediyorsunuz ve gideceğiniz yer belli. Bunu bilerek otobüse binersiniz. İstanbul'dan İzmir'e gideceksiniz veya Ankara'ya. Arabaya bindiniz, kontağı çevirdiniz ve hedefiniz belli. Ama hangi yoldan gideceğiniz, Hangi manzaraları göreceğiniz, orada hangi insanlarla karşılaşacağınız ve hangilerine merhaba diyeceğiniz size ait bir şey. Dolayısıyla hayatımızın her sürecinde süreç odaklı mıyız, sonuç odaklı mıyız? Bu ikisini yan yana nasıl götürürüz ve ikisinin birlikte olmasının bize katkılarını nasıl değerlendiririz? Buraya çok güzel bakabiliriz. Kendinize sorun. Ben de hangisi ağırlıklı? İkisini yan yana nasıl devam ettirebilirim? Bana katkıları ne olur? Amaç çünkü öğrenmek, farkındalıkta kalmak, kendini hayata açık ve rahat bir durumda konumlandırmak. Çünkü hayat bizi bir yerden bir yere elbette ki götürecek. Ha, ben asla yapmam dediğin her şeyi yapan çok insan gördüm, ben dahil. Kim ağzından asla lafı çıkartarak bir şey söylüyorsa mutlaka onu gerçekleştiriyor. Ben tebrik ediyorum, hayranlıkla bakıyorum. Biri, çünkü ben de o yoldan geçtim. De, diyorum ki sıra sende. Asla dediğine göre bunu yaşayacaksın. Hoş geldin. Ve süreç odaklı olmak bazen çocuklarımız için de geçerlidir. Benim mesela iki tane kızım var. Biri sonuç odaklı, biri süreç odaklı. Biri hemen sorar, nereye gideceğiz, ne yapacağız? Öteki diyecek ki ben hazırım, çıkıyoruz mu? Nasıl gideceğiz? O kadar değişken ki. Biri yol boyunca kesinlikle uyumaz ve her şeye bakacağım, öğreneceğim diye heyecan içindedir. Diğeri arabaya biner binmez uykuya geçer. Geldik mi? Tek soru hangisi? Aynı zamanda ikisi de. Ve bana çok şey öğretiyorlar. Belki sizin hayatınızda da böyledir. Bu konuşmalar bunun için zaten. Bir bunu düşünün derim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.